İstanbul'da devam edelim. Bir kadın dolandırıcıların hedefi oldu. Kendilerini Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışıyoruz diyerek tanıtarak para isteyenlere 600 bin lirasını kaptırdı. İhsan Yalçın ve Başar Günal'ın özel haberi.
Abi diye birisi var, ismi Ümit ve sevgilim kılığındaki kişi Ahmet Çarka. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndayım diyerek krediler çektirdiler bana.
İstihbaratçıyız, gizli görevdeyiz diye kandırdılar. Sonra o yalanla 600 bin lira dolandırdılar.
İki tane kredi kartım onlardaydı. Farklı bankalardan krediler de çekildi. Totalde 600 bin kadar dolandırıldım.
Her şey bundan 10 ay önce Özlem Baykan'ın takı tasarım işiyle uğraşan Ahmet isminde biriyle tanışmasıyla başladı. Sonra sevgili oldular. İlk birkaç ay her şey normaldi. Ama adam bir gün telefonla Özlem Baykan'ı aradı. Sana bir müjdem var, buluşmamız gerekiyor dedi.
Müjde vereceğim diye aradı. Görüştük kendisiyle. Bu abi denen şahıs, Ümit adlı şahısın yanında işe başlayacağını söyledi. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaymış.
Ama onlar istihbaratçı değil, profesyonel birer dolandırıcıydı ve artık Özlem Baykan'ı tuzağa düşürmüşlerdi. Sözde sevgili, sen devlete yardım edeceksin diyerek kadına defalarca kredi çektirdi.
Adam böyle gizli görevde. Görev gizliymiş ve bu paraların ben nereye gittiğini sorduğumda devlet sırrı ve herkesin bilgisi olduğunu söylediler.
Ama Baykan sonra dolandırıldığını anladı, sahte mitçilerden şikayetçi oldu.
Siz dolandırıcı mısınız dediğimde benim boğazıma sarıldı ve tehdit edildim.
Telefon çalıyor, bakalım açacak mı?
Düşünmüyorum açacağını, hep böyle.
Milli İstihbarat Teşkilatı da bu ve benzer durumlarla karşılaşılması halinde savcılığa suç duyurusunda bulunulmasını istedi.